Belinda ne yapıyorsun? Bütün oyuncakları dağıttın. Çabuk topla oyuncaklarını.
Kakay. Kakay. Kakay.
Evet o kaykay ama sen şu an bütün oyuncakları dağıttın. Ve beni şu an zan altına sokuyorsun. Ben zaten çok yoruluyorum. Toplar mısın oyuncaklarını? Konuşmam bak senle.
Şimdi kakay. Şimdi kakay.
Evet. Hadi topla anneciğim. Oyuncaklarını toplarsan sana bir sürprizim var. Bunu süsleyelim mi? Kavanozunu. Tamam. Şimdi bunu açalım. Bir dakika. Şöyle bir saniye anneciğim. Bir dakika. Bir dakika onu açalım.
Baba benim.
Barbie'nin mi? Bakayım. Bakın arkadaşlar, Barbie'nin çantası da buradaymış. Çok tatlış. Şimdi şöyle koyacağım. Bakın arkadaşlar, size de göstereceğim.
Bak bak.
Dur anneciğim. Bunu buradan açacağız böyle.
Kakay.
Ama açamıyorum.
Ne atıyor?
Belinda açamıyorum bunu ben.
Evet, açacağım.
Dur anneciğim, ben açamazsam sen aç, olur mu? Ay eyvah eyvah.
Ama
Açamadık mı ne? Arkadaşlar bu çıktı. Bir dakika ve bunu Belinda kavanozumuza koyalım hadi. Bakın arkadaşlar. Ay dur dur. Kavanoza yapıştıracağız. Yapıştır bunu. Böyle yap. Olacak mı arkadaşlar sizce? Belinda olur mu? Dur. Hadi kaldır bunu şimdi. Bunu kaldıralım. Sürpriz yapıyoruz. Aa çıkmıyor. Aa. Arkadaşlar oldu. Bakar mısınız? Dur anneciğim, çok güzel oldu. Bir dakika. Bunu da çıkaralım. Ay Barbie'li oldu. Bir tane daha yapalım mı?
bak.
Yapalım. Bir dakika, bunu da ver. Arkadaşlar bir tane daha Barbie çıktı. Nereye yapıştıralım?
Şöyle bakacağım.
Çevir anneciğim kavanozu biraz. Evet burası. Bekle. Hadi yapıştır. Böyle yapacaksın Belinda bak. Böyle. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hadi çıkar şimdi. Çıkar şimdi. Yardım edeyim mi sana?
Bak şuradan. Bak. Hadi çıkar. Ama anneciğim yardım etsem daha çabuk çıkar. Ama parçaladın olmayacak bak Belinda. Dur şurayı sana yapayım, sen çıkar buradan, tamam mı? Al çıkar hadi. Arkadaşlar çıkarıyor bakalım. Vay, çok güzel. Bir tane daha yapalım mı? Arkadaşlar sonuncu Barbie'miz Belinda, bu çok güzel. Çevir kavanozu. Çevir anneciğim, orada var. Bak aha buraya yapıştıralım. Dur. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Açım mı?
Dur. Dur ben yapıştırayım, sen çıkaracaksın. Tamam. Hadi iyice yapıştır annem. Böyle yapıştır iyice. Tamam çıkar hadi. Dur ben yardım edeyim sana buradan. Çıkar hadi. Wow. Başka var mı? Bitmiş ya. Arkadaşlar bitti. Gel hadi şimdi dizelim bunları kutumuza. Arkadaşlar çok güzel oldu Belinda'nın minik sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncaklarını koyduğumuz kutu çok güzel oldu. Barbie'nin çantası.
Neden?
Aa, kaykay arkadaşlar.
Yok yok.
Koymayacak mısın?
Konuşamam.
Tamam. Annem dizmeyecek misin? Hadi dizelim. Neden? Bakın arkadaşlar silgisi de var Barbie'li. Belinda'ya çıkmıştı bunlar oyuncak olarak. Bakın bu da yüzük başlı arkadaşlar. Bu da Barbie'li. Anneciğim bunları koyalım. Bakın burada da bir tane Barbie'li yüzüğü var. Bunlar. Şunu biliyor musunuz arkadaşlar? Squid Game'in 5 taş oyunu. Ama iki tanesi duruyor, öbürleri kayıp herhalde. Değil mi anneciğim?
Bak bak dedim.
Şu neydi? Aa, Hello Kitty. Çok tatlı. Hadi dizelim anneciğim. Bak Barbie'nin çantası bu da. Bu da çok güzel bence. Hadi bunları dizelim, başka bir oyuncak getirelim. Koy bunları, başka oyuncak getireyim. Arkadaşlar şimdi Belinda'ya farklı oyuncak getireceğim. Bunları koyalım. Belinda. Hadi koyalım bunları.
Anahtarını
Çok güzelmiş anneciğim ya. Sana da güzel şeyler çıkmış ha, oyuncaklar. Puzzle'lar çıkmış, çok güzel. Onu da koy, Barbie'nin çantası. Anneciğim bak bir şey düşmüş oraya. Bak ayağın orada. Bak bak. Bak ayağın orada. Bunları koyduk. Haribo'larımızı da koyalım. Başka oyuncak getireceğim Belinda. Bunları koy. Farklı getireceğim. Bunları da koy anneciğim.
Arkadaşlar ve Belinda'nın kavanozuna bakar mısınız? Barbie'li Barbie'li. Belinda bakar mısın? Beğendin mi? Rengarenk arkadaşlar. Çok tatlı. Belinda beğendin mi bunları? Bunu beğendin mi? Ama onlar çöp anneciğim. Tamam koy, ben buradan alıp atarım. Ver onu da ver. Bir tane daha var bu kağıttan çöp. Onu da atacağız. Ver onu da ayağının orada bak. Evet, onu da içine koy. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.